Buyurun Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tabii efendim, iktidarda bulunan insanlar ve partiler mutlaka icraat yapmak zorundadırlar. Yoldur, kanalizasyondur, okuldur mutlaka yapmak zorundadırlar. Ve yapılan şeyleri de vatandaşın başına kalkmamak zorundadırlar. Sayın Bakanımız hala Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden ayrılamamış. Afyon'a hizmeti sadece suyla ölçüyor ama hala Afyon'un arsenikli sudan kurtulmuşluğunu yaşayamıyoruz. Ben burada yapılan şeylerden ziyade eksik olanlardan bahsettim. Hala Afyon'da iki bin iki yüz tane öğretmen açığı var mı yok mu? Var. Hala Afyon'da derslik açığı var mı yok mu? Var. Hala Afyon'da doktor açığı var mı? Var. İlçelerde zaten yürekler acısı. Dinar'da, Bolvadin'de, Çay'da iki bin iki yılında heyet raporları verilebilirken şimdi sağlık ocağı konumuna düşürülmüştür maalesef buralar. Afyon'da yapılan dört yüz yataklı devlet hastanesinin fiziki problemleri var mı? Var. Doktor açığı var mı? Var. M R cihazı var mı? Yok. üç ay sonrasına, dört ay sonrasına Kocaeli Üniversitesi'ne sıra veriliyor. Afyon'a Eczacılık Fakültesi, Hukuk Fakültesi açılacak tabi. Afyon hak ettiklerini alacak, alması gerekir. on bir yıldır kahır ekseriyetle iktidardasınız. Afyonlu size altı tane, beş tane, üç tane milletvekili verdi. Af, Ankara'dan akan çeşmeden Afyon'un destisini doldurmadınız. Afyonlu'yu oyaladınız, Afyonlu'yu kandırdınız. Ama Afyonlu bu sefer inandı, güvendi ve de sizlere dersini verecek. Ne derler ona? Köyden jandarmayla ayrılan geri gelir. Ama köyden imamla ayrılan geri gelmez. Afyonlu kararını verdi.